Nereye gidiyoruz aşkım?
Ortaköy kahvaltıya.
Evet, Manisa'da Ortaköy diye bir mekanda, bir yerde. Çok güzel kahvaltı varmış. Davet edildik. Biz de değerlendirelim, sizinle de paylaşalım istedik. Pazar kahvaltısına Manisa'ya, Ortaköy'e gidiyoruz. Evet, Manisa yolundayız. Gidiyoruz. Manisa, Bornova arası İzmir'den çıktın mı yirmi dakikada ulaşıyorsun. Ama eşimle gittiğimiz zaman on beş dakikada Manisa'ya ulaşıyoruz. Kendisi ambulans şoförü gibi çok hızlıdır maşallah. Manisa tünellerini geçiyoruz. Çok güzel bir yolculuk, kısa sürse de yemyeşil ormanın, dağların içinden Manisa'ya varıyoruz. Güzel bir yolculuğun arkasından Manisa girişte bizi anıt karşılıyor. Çok güzel bir anıt. Gece ışıklı daha da güzel oluyor. Manisa'ya girmeden çevreden Menemen yönüne gidiyoruz. Menemen yönünde devam ederken Muradiye'ye dönüyoruz. Zaten navigasyon götürüyor. Yunt Dağları'na çıkıyoruz. Doğa harika. İzmir'den yetmiş kilometre uzaklıkta olan Ortaköy Mesire alanına ulaşıyoruz. Çok güzel bir alan yapmışlar. Yapay güzelliği zaten doğanın içinde birbirini desteklemiş. Çocuklar için uygun. İster kendin kahvaltını getirip dışarıda yapabilirsin. Daha yan tarafta ormanın içinde uygun yerler var. Oralarda sofra kurup doğanın içinde yapabilirsin. İstersen mekanda yapabilirsin. Biz mekanda ailemizle yapacağız. Ben kahvaltı sofrasını çekmedim. Bilindiği üzere kahvaltılar her yerde aynı ama yerel kıyafetler giymiş çalışanlar çok güzeldi, çok sempatikti. Orasını çekmedim. Yer çok güzel. Yapay bir gölet var. Etrafı, peyzajı güzel. Yerel ürünler satılıyor. Organik ürünler, hediyelik eşyalar. Güzel bir yer. Hafta sonu için uygun, değerlendirilebilecek bir yer.